Önce bu hafta neler yaşadık gelin hep birlikte kısaca hatırlayalım.
Eleştirecek başka bir şeyiniz kalmadıysa geçelim mi?
Aa, lütfen eleştirmeye geldik.
Benim müşerrefe puanım.
Tamamen rol. Bu eski değil, bu demode. Böyle bir fenalık geçireceğim. Halı buranın değil, ya bu başka bir yerden böyle ödünç alınmış gibi duruyor.
Haftanın ilk yarışmacısı İstanbul Çekmeköy'de yaşayan Buse Gelin'di. Buse Gelin misafirlerine vitamin alsınlar diye kahve yerine atom ikram etmeyi tercih etti.
Atom yapıyorum. Malum herkes kahve yapıyor. Ben farklı olayım dedim bu sefer. Atom yapıyorum. Bakalım ne çıkacak.
Salonu çok fazla eleştiri almadı ancak mutfağındaki eski tip fayanslar rakiplerinin gözünden kaçmadı.
Bu orta fayans seni rahatsız ediyor mu rengi?
Fayans, evet ben de onu şey yaptım.
Şöyle beni rahatsız ediyor mu? Yani bu benim elimde olan bir şey değil zaten.
Doğru. Kiracıymışsın, doğru.
Kiracıyım, evet.
Buse Gelin mutfağına yapılan eleştirileri kiracıyım gerekçesiyle, yatak odasına yapılanları ise burası çatı katı diyerek savundu.
Çekmeceler yok. Onun dışında yani ufak salon hani ufak olduğu için bu şekilde gayet güzel dizayn edilmiş ama çekmeceler yok sanırım.
Çekmeceler, onlar zaten buraya sığmadığı için zaten koyamazdım.
Hı hı. Evet.
Çünkü malum çatı katı ve çok daha...
Evet ama başlığını falan ben çok beğendim.
Ben sadelikten yana olduğum için hiçbir şeyle doldurmadım.
Yani ayna detayı falan. Hı hı. Evet.
Ayna olarak hani böyle dekor olarak ayna kullanmak istedim.
Hı hı. Evet.
Orada da aynı şekilde aynam var.
Hı hı.
Böyle hani süs eşyasıdır bir şeydir olmasını istemedim açıkçası.
Hı hı.
Sunum masasındaki lezzetleri kendisi hazırlayan Buse Gelin çay kaşığının boyu nedeniyle eleştirilince biraz gerildi.
Ben şu çay kaşıklarını çok şey buldum. Bardaktan bayağı yukarıda çatal gibi duruyor çay kaşıkları.
O bardağın boyutundan dolayı biraz daha tombul ve evet.
Evet, bardak biraz küçük olduğu için kaşık biraz içinde çok büyük kalmış.
O yüzden yani yok, zaten gold bir çay bardağı görmedim.
Bunun takımı değil herhalde. O yüzden mi yoksa?
Hani o yüzden cama gold kullanmak zorundaydım yani.
Düğün izleme anlarına damga vuran olaysa yazılımcı gelinimiz Melis'in geçirdiği gülme kriziydi.
Niye evlilik düşünmüyordunuz?
Yani şöyle çok
Niye gülüyorsun sen? Niye gülüyorsun? Melis iyi misin? Ha, yine karıştırıyor diye mi gülüyorsun Nesrin'e?
Tamam ağlama, bu kadar korkulacak bir soru sormadım gerçekten.
Rakiplerinden toplamda 13 puan alan Buse Gelin en çok Nesrin Gelin'den aldığı 2 puana tepki gösterdi.
2 puan.
Yani şöyle kesinlikle ve kesinlikle beklediğim bir puan değil. Şu an tamamıyla taktik uyguladığını düşünüyorum. Çünkü asla ikilik bir ev değil.
Hı hı.
Yani kesinlikle değil.
Hı hı. Evet.
Kesinlikle bence benim sizi kovmam lazımdı bana bu puanı vermeniz için. Tamamıyla taktik yani, bu başka bir şey değil. Ben böyle yapmam.
Haftanın ikinci günü Kocaeli Derince'de yaşayan, evine ve kendine güvenen iddialı gelinimiz Müşerref'in evindeydik. Siyah avize sevmeyen Elif gelinin Buse gelinin avizesini eleştirip Müşerref gelininkine bir şey dememesi hayli tepki çekti.
Ben artık avizelere takılmıyorum. Ben vazgeçtim avizelere takılmaktan.
Bak bak bak.
Hepimiz burada bir şey, bir amaç uğruna, yani karşımızdakine bir şey ama bunu beğenmedim, kusura bakma.
Ben beğenmediğim şeyleri zaten dile getiriyorum. Avizeye değinmek istemedim.
Müşerref, sen kişilik olarak iyi bir insan olabilirsin ama evinin şu şuyunu beğenmedim. Yani bunun hani bence çekiniyormuş gibi davranıyorsun.
Ama biz zaten bundan çok özgürüz ve ben çok güzel kendimi ifade ettiğimi düşünüyorum. Hayır.
Böyle davranma.
Bence
Beğenmediklerini dile getir tabii ki.
Müşerref gelinin çeyizine Melis gelinin çeyiz tezi damgasını vurdu.
Evet.
Bu motifi çıkarabilen bir kadının algoritmik zekasının üstün olduğunu düşünüyorum. Çünkü
Hı.
şimdi yazılımda da algoritma temelli başlanıyor bütün kodlamalar.
Evet, sen yazılımcısın aynı zamanda, mesleğini söyleyelim.
Evet, kodlamalar o şekilde başlanıyor. Yani şunu ben mesela iş yapamam.
Evet.
Yani yazılımcı olsam da yapamıyorum <laughs> yani.
Evet.
Ama bunu hiçbir eğitim almamış bir kadının yapması algoritmik zekasının yüksek olduğu anlamına geliyor. Bunu da şöyle düşünüyorum. Yani bu kadınlara yazılımsal eğitimler verilse çok iyi programlar, çok iyi
Hı hı.
şeyler ortaya çıkar.
Gelinimizin sunum masasında Bayburt yöresine ait lezzetler ön plandaydı. Müşerref gelinin ikramlarını hazırlarken yardım alması Buse gelin tarafından emek polemiklerinin başlatılmasına sebep oldu.
Dün masamdaki her şeyi ben yapmıştım. Yani 10 çeşit vardı masamda. Hiçbirini dışarıda yaptırmadım. Bunu göz önünde bulundurun lütfen.
Ben ikinci gün yarışmacısıyım ve senin pazartesi olmandan bir önceki gün hazırlama gibi bir avantajın var. Benim böyle bir avantajım yok ve biz yemek programında değiliz. Bunu yaptım.
Sadece göz önünde bulundurmalarını söyledim.
Ha yok.
Çünkü ben hani çok uğraştım. Onu demek istiyorum.
Ha, tabii
Hani çok zaman ayırdım.
Müşerref gelin rakiplerinden toplam 16 puan alsa da Buse gelinin 2 puan vermesiyle çileden çıktı.
Benim puanım 2.
Aslı Hanım, kendisiyle gerçekten muhatap olmak istemiyorum. Çok güzel karakterini yansıttı hanımefendi.
Bir şey söylemek istiyorum. Dün Nesrin de sana 2 verdi. Sen de aynı tepkileri verdin.
Ama o beğenerek verdi. Ben beğenmeyerek.
Hayır be, hala aynı şeyleri.
Ben yine söylüyorum Aslı Hanım, o beğendiği halde,
İzleyenler bunu çok net görecek.
Evet.
ciddiyim, beğendiği halde sırf günü geçti diye beğenmediğini adım kadar dile getirdiğine o kadar eminim ki. Yani kendisi yok ben şöyle senin günün gelince de ben zaten söyleyeceğim, puanımı vereceğim, ben herkese adaletli davranıyorum. Yalan bunlar.
Haftanın 3. yarışmacı gelini Sakarya Akyazı'da yaşayan, siyah avize sevmediğinin altını ısrarla çizen Elif gelindi.
Elif Gelin'in mutfağında siyah avize olması rakiplerinde şok etkisi yarattı.
Avize.
<laughs> Evet.
Avize.
Kızlar.
Avize. Avizeyi söylemek istemiyorum. <laughs> Çünkü biliyorsun.
Uyumuş ama mutfağa ya. Uyumamış mı?
Uymuş ama benim evde avizeye.
Ha, doğru.
İşte siyah avize, siyah avize.
Evet ya.
Ya işte bu eşim aldığı için sonradan da değiştirmiştim ama en kısa zamanda onu değiştireceğim. Inanabilirsiniz. Çok rahatsızım ondan.
Ben genel olarak mutfağının uyumunu beğendim.
Müşerref Gelin, Buse Gelin'in kendisine verdiği 2 puanı hatırlatarak tartışmanın fitilini ateşledi.
Bence kendisinin kafası yapısı birazcık eskide kalmış.
Evimde eski hiçbir şey yoktu.
Ben senin evinde konuşacaklarımı konuştum. Verdiğim puandan da çok pişmanım.
Evet, sen benim evimde böyle sessiz kaldın, sonra da ay bilemedim ki bazı şeyleri beğendim, bazı şeyleri de beğenmedim dedin. Böyle 3 kaldırdım verdin. Birçok şeyi de beğenmene rağmen bunu yaptın.
Elif Gelin'in düğününde gelinlerimizin ilgisini en çok damadın yere yatırılıp ceket, ayakkabı gibi kıyafetlerinin çıkartılıp etrafında çifte telli oynanması çekti.
Damat mı o?
Evet.
Aa!
Bunlar <laughs> bizimkiler de yöresel.
Ayakkabıları.
Hani damadı yere yatırıp
Yere yatıp para...
Hangi yörede var bu?
soyuyorlar.
Nasıl soyuyorlar?
İşte bak <laughs> yeleğini, ayakkabılarını çıkardılar.
Bildiğin soyuyorlar.
Öyle ağır çifte telli şeklinde oynuyorlar.
Hangi yörede var bu?
Aa!
İşte bu yörede varmış.
Soymalarının amacı ne?
Ya işte mesela geçen gün kuzenine de aynısını yaptılar, bana da aynı yaptılar. Onların adetiymiş, yapıyorlarmış yani.
Çok iyi.
Ben de
İlk defa görüyorum.
Paçayı süren çok komik ama ya. <laughs>
Puanlamada Müşerref Gelin'in Elif Gelin'e 3 puan vermesi Buse Gelin'i isyan ettirdi.
3. Şöyle.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Benim evime de 3 vermişti. Ben bu evin benim evimle aynı olduğunu düşünmüyorum. Hele ki Nesrin'in vermiş olduğu puan zaten tamamıyla yani aynı değil. Bana 2 verip, yani dedim o gün de söyledim zaten. Benim evime 2 verip bu eve 4 vermesi çelişki bence.
Elif Gelin günü rakiplerinden toplam 14 puan alarak tamamladı.
herkese teşekkür ediyorum yorumları için, bana kattığı şeyler için. Hepsinin kendince fikirleri var. Biraz önce de dediğim gibi. Hepsine çok güzel saygı duyuyorum ve onlardan aldığım fikirler için de teşekkür ediyorum.
Haftanın 4. yarışmacısı İstanbul Kartal'da yaşayan halı, kına ve çeyiz sevmeyen pozitif gelinimiz Melis oldu. Gelinimizin gelenek görenekleri pek sevmemesi karşılamada rakipleri tarafından şakalanmasına sebep oldu.
1, 2, 3. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba. O ne?
Melis bak sana ne getirdim.
Ne bu?
Bal yemem dedin, adetleri sevmem dedin. Aç bakayım ağzını. Aç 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 aç.
Allah sizi kahretsin.
Oh! Afiyet bal şeker olsun hayatım.
Teşekkürler.
Demek ki sen adetleri sevmezsin ha?
Hemen
Allah sizi kahretsin.
Dur ama ben dökmezsem o.
Ay bir şey pirinç pilavından yapmış. Ne çok güldüm gerçek. Hepiniz temizleyeceksiniz burayı.